Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim size Among Us'ta hile nasıl yapılır onu gösterecek. Bunu daha çok ben biliyordum aslında. Yani daha çok ben biliyorum.
Göster abi ya. Arkadaşlar.
Ver bir telefonu. Arkadaşlar sen şöyle bir tut şöyle. Bunda böyle Among Us'ta şurada free play diye bir şey var şurada. 10 dinlenin altında. Ona basıyorsunuz. Mesela bunu seçtiyseniz en üsttekini seçtiyseniz böyle.
En abi ya.
Sonra şu bilgisayara basıyorsunuz.
Bir.
Bozuyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz.
Arkadaşlar size şey diyeceğim.
Katil oluyorsunuz.
Niye insanlar yok biliyor musun? İnsanlar saklandı ve biz onları bulmayı deneyeceğiz.
Onların adı Dumi. Aa, bak bir tanesi burada. Dumi. Bakın.
Öldü abi ya.
Kil çekeyim.
Arkadaşlar düğmeye basmamanız lazım. Ve yapamamanız lazım. Yoksa en baştan başlıyor. Gerçekten de çok sinirliyim.
Ve ben hemen şöyle hepsini kapatayım. Bana bunu mu yaptıracaksın? <laughs> Yapmayacağım.
Arkadaşlar şimdi hadi saklambaç videosuna geçelim.
Evet arkadaşlar, bu böyle bir şeydi.
Arkadaşlar bugün makyaj videosu çekeyim demiştim ama çekemedim çünkü ihtiyaçımız fazla.
Evet, siyah telefondan oynuyorum ben.
Arkadaşlar bir de bu kısa bir video olacak.
Neyse.
Şimdi bunu arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın.
Öyle o kadar aşırı uzun olmayacak. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir diğer telefon, annemin telefonuyla bir video çekeceğiz. Videonun adı Minecraft'ta parkur. Parkur yapın.
Öyle bir şey <laughs> yapacağız.
Hadi abi say.
Sen say. Sen, ben mi sayayım, sen mi?
Tamam ben.
O üç defa ana.
3 defa 10'a kadar.
Ha, tamam.
Tamam iyi. 30'a kadar.
Tamam hadi sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17.
Daha önce saklandık.
Annemin odasından bir.
Ha, buldu. Bir dakika.
Ebeliyorum şimdi. Ebe.
<laughs> Ya, al.
Arkadaşlar kamerayı bana ver.
Şimdi kamerayı hiçbir şekilde elinden bırakma.
Tamam.
30'a kadar sayıyorum.
Tamam.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14,
Bak yandım.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Saklama ne be? Şimdi hemen senin arkan bir şey demek istiyorum. Eğer saklandığında saklandın dersen sesin geldiği yöne gideceği için
Abi biraz bekle. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buyunduk. Buyunduk. Buyunduk abi. Ne bakıyor?
hadi.
Sıkıntı. Sıkıntı.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar hemen geldik. Şimdi ben saydım değil mi? Seni sobeledim. Şimdi sen sayacaksın sonra ben sayacağım sonra tekrar sen sayacaksın sonra yine ben sayacağım, o zaman bitecek, tamam mı? Yani ikimiz de iki defa saklanmış olacağız. Daha yeni başladığımız için arkadaşlar o kadar uzun olmayacak.
Arkadaşlar şöyle biraz abone gelsin ya. İki aboneyiz biraz da. O bir yere abone oluyorsun.
Arkadaşlar bu arada saklambaç videosu 9 kişi izlediği için tekrar saklambaç videosu çekmeyi düşündük.
Onlar da olmayın.
O yüzden hadi hemen.
Ama abone olmamış ya. İki aboneyiz abi. Biraz abone istiyorum.
Eymen daha yeni başladı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 26,
Arkadaşlar burası bizim küçük odamız.
25, 26,
Küçük odamız.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Buyurun sana.
Bir dakika.
Arkadaşlar yani sol tipe bakın.
<laughs>
Yemek yiyorum. Ebe.
Ah, başım orada eğilmekten.
Ebe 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 ebe.
Bu kadar yeter mi hemen?
Son bir defa daha sonra yeter.
Tamam. Son defa son olarak sen saklanıyorsun, sonra bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 29, 30. Sağ solu sobe. Saklanmaya nebe? Saklanmaya nebe? Saklanmaya nebe? Saklanmaya. Buradan geçsen birisini gördüm.
Bu sayıyı ya yay bulamadım.
Buradan. Tamam, o zaman tekrar söyleyeyim.
Arkadaşlar yay bulamadım olmadı diye bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Palette miydi o?
Sarıl, solu, sobe.
Yatak odasında.
Saklanmayan ebe.
Yatak odasında, yatak odasında.
Sen öyle diyorsan kesin orada değildir.
Sizin odanızda.
Baba <laughs> orada değildir.
Oraya gitti. Ben gördüm.
Ama buradan çıkmak zor abi ya.
<laughs> Evet.
Nereden girdim biliyor musun burada?
Gerçekten de oradan çıkmak çok zor. Dur, kamerayı bana ver.
Arkadaşlar bir saniye çıkamıyorum.
Tamam.
<laughs> Çıkamadı.
Kestirmeden. Kestirmeden gel.
<laughs> Orada.
Bir kestirdim. Benim aklımda bir oyun var arkadaşım. O oyunu anlatabilir miyim?
Ne?
Ebe yeme. <laughs> Evet arkadaşlar, oyun su.
<laughs>
Boyunca böyle sayıyorsunuz. Arkadaşlarınızı büyük.
Tamam.
Böyle arkadaşlarınızı söylüyorsunuz.
Arkadaşlar Eymen'in bahsettiği oyunun adı Sim.
Ama ben söyleyeceğim.
Oyunun adını bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar aramızda hemen konuştuk geldik. Eymen'in bahsettiği oyun Simit. Babam eskiden küçükken oynar.
Simit mi? Simit değil.
Öyle diyorduk ya biz, öyle diyorduk aslında oyunun adını bilmiyoruz ama Simit diye bak diyoruz.
Arkadaşlar şimdi burada üçgen köşe var diye sayın bak. Arkadaşlar böyle çıkıyorsunuz, simit diye bağırıyorsunuz ama sustuğunuzda onun o bir yana koydunuz arkadaşlar. Size vurmadan siz o üçgenin yerine girmeyi deniyorsunuz.
Orası, o üçgen sizin eviniz oluyor.
Simit.
Arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basıp videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bye bye.